Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tabletinizde, telefonunuzda müzik uygulaması yoksa size nasıl güzel bir müzik uygulaması yükleyeceğinizi göstereceğim. İlk önce Play Store'ya giriyoruz. Play Store'a. Evet, uygulamalara geliyorsunuz, yazıyorsunuz. Hayır, ismini unuttum. Tamam. Geliyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz ki dur, kendim şurada. Spotify yazıyorsunuz. Şurada gözüküyor Spotify. Bu. Böyle bir uygulama çıkıyor. Onu yüklüyorsunuz. Allah. Ve açıyorsunuz arkadaşlar. Açtığınızda burada istediğiniz kadar şarkılar var gördüğünüz gibi. Bakın. Mesela bunu dinlemek istiyorum. Bunu açıyorum. Böyle dinleyebiliyorsunuz. Mesela buradan çıkıp mesela şu. Bunu dinlemek istiyorum ben. Böyle dinleyebiliyorsunuz. Dur. Alo, dur dur. Böyle durdurabiliyoruz. Ben kendimi çekeyim arkadaşlar. Ana sayfadayız. Şu an arama mesela sensiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İstediğiniz ama istediğiniz şarkıyı dinleyebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi ben bu oyunu, uygulamayı kaldır diyoruz. Ben bunu kurdum. Bakın şimdi size nasıl olacak. Play Store'e yükle diyorsun. Ve bir daha kendime hesap açıyorum. Şu an. Bakın ne isteyecek. Ama böyle babanızın mesela Facebook, Google hesabı varsa onlarla da girebiliyorsunuz. Ama normalde öyle şeyleri yoksa nasıl gireceğinizi gösterebilirim. Göstereceğim. Lazım uygulamamız. Bu arada arkadaşlar bu şeyimi Bu şeyimi ben kendim yaptım. Güzel olmuş mu? Ben yorumlara yazın vallahi. Bu bence güzel oldu. Ben yaptım. Kendim yaptım. Şimdi buraya da ben siliyorum. Dur, silemedim. Tamamdır. Şimdi giriyorum. Uygulama. Girdim. Evet, giriyorum. Bakın burada bir sürü seçenekler var. Ücretsiz kayıt. Bunlar benim hesaplarım. Onlara bakmayalım. E-posta adresini oturum açmaya gitti. Paralı istiyor. Ama eğer abi benim Facebook hesabım, Google hesabım varsa burada direkt çıkıyor zaten. Buradan girebiliyorsun. Hemen hemen gireceğim. Hemen hemen. Tamam. Devam diyorum. Ve uygulamamız bu kadar. Basit. Kendime hemen yine kaldırmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Mesela buradan abi şarkı açabilir miyim? Mesela başladı. Şarkıyı da dinleyebilirsin. Yes. Dinleyebilirsiniz. Ama dur ya. Böyle de şeyler yapabilirsiniz. İstediğiniz mesela Uzi diyor. Uzi'ye girip buradan böyle şarkılara da bakabilirsiniz. Mesela ben bunları dinlemeyeceğim. Burada bir tane para pızı. Buna tıklıyorsun. Böyle açıyor. Mesela şöyle bir şey de yapabilirsin. Aramaya giriyorsun. Kitaplığın da var burada mesela. Beğenilen şarkılar. Benim hesabım gördüğünüz gibi. Premium ediniyor. Premium edinleyeceğim. Her burada.
Bunları istiyor. Kart numarası, son kullanma tarihi, güvenlik kodunu istiyor. Burada Spotify Premium üyeliğini başlatmanı diyor. Mesela şöyle. Mesela araya bakın arkadaşlar. Ne yaptım? Keloğlan'ın başlık şeyi. Burada böyle şeyler de var. Mesela bakın. Buradan bir şeyi de çaldırabilirsiniz. Buradan da böyle bir sürü şeyler bakabilirsiniz. Mesela 2020 özeti diyor. Buradan bunları da açabilirsiniz. Neyse dur ben kendimi yine açayım. Uygulamamız böyle bir uygulamaydı. Eğer sizde şey uygulaması yoksa mesela uygulama. Ben de bu uygulamaya çok ihtiyacım var mı? Pek olabilir. Ben de şimdi Samsung Müzik diye bir şey var. Samsung Müzik. Baba Bedel. Bilal sonrası. Al sana. Böyle bir şey de yapabilirsin. Sende o şey varsa ama orada dinleyemediğin şarkı varsa, ismini bilmiyorsan direkt buradan böyle resmine uygun bulup, mesela ben farklı pop bunu böyle yapıp direkt bu uygulamadan da açabiliyorum gördüğünüz gibi. Neyse videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.